Ee, analitik düşünme becerilerine baktığımızda e, analitik düşünen birisi ne yapabilir? Mesela analiz yapabilir, sıralama yapabilir, sınıflandırma yapabilir, karşılaştırma yapabilir ve değerlendirme yapabilir. Şimdi bunlara bakalım. Mesela analiz yapabilen kişi ne yapar? Biraz önce de söyledik. Bütünü bileşen parçalarına ayırır, ayrıştırır, ayı, e, var olan herhangi bir olumsuz durumu ayırabilir. Dolayısıyla analitik düşünmenin aslında en önemli basamağının analiz basamağı olduğunu söyleyebiliriz. Biz e, herhangi bir problem durumuyla karşılaştığımızda da ister bilimsel süreçlerde ister hayatın kendisinde nerede olursa olsun aslında en başta yapmamız gereken şey ne? Bu problem durumunu doğru analiz edebilmek. Bu problem durumunu doğru analiz edebilme süreci içerisinde de bazı soruları kendimize sormamız gerekiyor. Mesela neden sorusu. Bu neden sorusunda birçok cevabı bulabiliyoruz. Neden? Neden öyle oldu? Sonra bu bulduğumuz cevabı da yine neden diye sorabiliriz. Hani küçük yaş grubundaki çocukların sürekli e, neden, neden, neden diye e, böyle bir ısrarlı soruları vardır biliyorsunuz. Biz buna da e, bu tür süreç içerisinde, yani analitik düşünme becerisi süreci içerisinde neden sorusunu sıklıkla kendimize e, sorarak e, analiz sürecini başarıyla tamamlayabiliriz. Bir diğer şey sıralama. Ee, analitik düşünme becerisi birçok fikir karşısında kalındığında sıralama yapmayı, incelemeyi ve hangi fikirleri seçeceğini belirlemesi gerektiğini söyler. Ee, sıralama yalnızca benzerlikleri soyutlamak için değil, aynı zamanda yapısal olarak ilgili farklılıkları da tespit, tespit etmek için de önemlidir. Siz elinizde var olan bir problem durumunu çözüm sürecine kavuşturmak istiyorsanız aslında belli başlı e, sıralamaya sokmalısınız. Nedir bu? Evet, olumlu taraflarını sıralamaya soktuğunuz gibi mesela en önemli bize olumlu tarafı şu, aynı zamanda en olumsuz tarafı da şu gibi bir süreç içerisinde bulunmamız gerekiyor. Bir diğer şey ne? Karşılaştırma. Karşılaştırma arkadaşlar e, analitik düşüncenin ayrılmaz bir parçası. Karşılaştırma sırasında iki temsil edilen durum arasında bir sıralama süreci meydana gelir ve bu sayede ortak ilişkisel yapı daha belirgin hale gelir. Bir süreç var elinizde, bir durum var. Bu durumla ilgili analitik düşünme becerisine sahip bir insansanız aslında bu kendi tabii bu becerinizi geliştirirken de altyapınız da burada çok önemli. Bir şeyi karşılaştırmak için, karşılaştırabilmek için iki farklı durumun da aslında sahip olduğu öz nitelikleri sizin biliyor olmanız gerekir. Burada da o nedenle Karşılaştırma sırası içerisinde iki temsil edilen durum arasında hem olumlu yönlerinde hem olumsuz yönlerinde bir e, şey yapabilirsiniz. Bir kıyaslama yapabiliyoruz. Bir diğer şey sınıflandırma. E, analitik düşünme becerileri üst düzey düşünme becerileri arasında yer alıyor, yer alıyor. O nedenle bu tür beceriler bireylerin farklı bileşenleri sınıflandırılma, sınıflandırmalarına ve bu bileşenler arasındaki ilişkileri keşfetmelerine yardımcı olmanın yanı sıra yararlı ve yararsız bilgileri sınıflandırmalarına ve günlük yaşamlarındaki sorunları çözmek için bu bilgileri kullanmalarına yardımcı olabilmektedir. Ee, günlük yaşamda dahi biz aslında analitik düşünme becerimizi çok fazla kullanırız. Yani evden çıkarken bile e, düşünün, sonuç odaklı, süreç odaklı bir e, düşünme mekanizması kendimize kurup yaptığımız şey nedir? İşte bugün evden çıkıyorum. E, analitik düşünme olarak mesela ne yapmam lazım? En kısa yol benim için nedir? İşe gitmek istiyorum. En e, uygun yol nedir? Maliyet açısından en ucuzu hangisidir? Ee, ne bileyim belki zaman açısından en şey hangisidir? En uygunu hangisidir? Bu, bu süreçleri sürekli karşılaştırıyoruz. Birlikte beraber düşünüyoruz ve bunu sınıflandırıyoruz. Sonra diyoruz ki mesela evet bugün zamanım varsa ucuz yolu tercih ediyorum. Bugün e, zamanım yoksa daha pahalı olan, hızlı olanı tercih ediyorum. Bakın sınıflandırmayı yapıyoruz. Aslında bunların hepsi veya herhangi bir problem durumunda da böyle. Diyelim elinizde bir problem durumu var. Bir iş yerinde çalışıyorsunuz. Bu iş yerinde patronunuz sizden bir çözüm e, süreci oluşturmanızı istiyor bir probleme. Burada çeşitli faktörleri aslında sınıflandırıyorsunuz. Mesela uygun zamanlı olan, uygun maliyetli olan, uygun iş kaynaklı olan, iş gücünün daha az kullanıldığı gibi farklı sınıflandırma yöntemlerini kullanarak e, analitik düşünme becerilerinizi ortaya koyup bu probleme çözüm üretmeye çalışıyorsunuz. Biraz önce de söyledim. Aslında üst düzey bilişsel becerileri gerektirir analitik düşünme süreci arkadaşlar. Üst düzey bilişsel beceriler, becerilerdeki en önemli şeylerden bir tanesi aslında değerlendirmedir. Ee, üst düzey bilişsel becerilerde bu tür becerilere sahip insanların çok daha fazla mesela biz analiz edebilmesini, çok daha fazla sentez yapabilmesini, yani ortaya yeni bir süreç koyabilmesini ve bu süreçleri analiz ettikten, yeni bir şey koyduktan sonra da bu süreçleri değerlendirebilmesini, hangisinin daha avantajlı, hangisinin daha uygun olduğuna karar verebilmesini bekleriz. Üst düzey bilişsel becerilere sahip insanlar aslında yorumlayabilen, eleştirebilen, bunlardan yeni bir çıkarım yapabilen elindeki verilerden bu tür becerilere sahip insanlardır. O nedenle değerlendirme süreci içerisinde yani bir kişinin algısı, deneyimi, durumu, yargısı, inancı ve fikrinin açıklamaları olan ifadelerin güvenilirliğini değerlendirmek ve ifadeler, açıklamalar, sorular arasındaki gerçek veya amaçlanan çıkarımsal ilişkilerin mantıksal gücünü değerlendirmek için üst düzey bir bilişsel beceri geliştirmesi gerekir.
Yani siz ortada bir durum var. Bu durumun gerçekten e, bir problem durumu var. Bu problem durumunun kurumla ilgili olup olmadığını, kurumda gerçekten böyle bir problem olup olmadığını veya bu bir insanla ilgili olup kuruma yansıyıp yansın, yansımadığını değerlendirebilmelisiniz. Burada işte e, ortada var olan e, verilerin gerçekten bu problem durumunu çözebilecek yapıda olup olmadığını, bazı verilerin eksik bırakılıp bırakılmadığını problem çözme süreci içerisinde bunları değerlendirebiliyor olmanız gerekmekte. Dolayısıyla bu beceriye sahip olan insanlar aslında üst düzey bilişsel becerilerin bize sunmuş olduğu bütün özellikleri göstermeye e, adaydır diyoruz. Şimdi e, analitik düşünen insanın özelliklerine bakalım. Bir kere analitik düşünen e, insanlar aslında çok fazla şey hakkında çeşitli teoriye sahiplerdir. Çünkü, çünkü analiz etmişlerdir, bununla ilgili değerlendirme yapmışlardır, sınıflama, sıralama yapmışlardır. Ve dolayısıyla siz bu e, insanlara bir şey sorduğunuzda e, bir fikri vardır ve bununla ilgili bir teoriye sahiptir herhangi bir süreç süreç için. E, dolayısıyla e, bu tür özelliğe sahiptir. Bununla birlikte olayları açıklamaya ve sonuçlara varmaya yardımcı olacak geniş bir çerçevede analiz eder ve yargılarlar. Yani bu tür insanların temel özellikleri bunlardır. Bir problem ortaya çıktığında analitik düşünenler bir yöntem, formül, prosedür veya çözebilecek bir sistem arayacaklardır. Ee, ve bu en iyi yol diye ifade edebilecekleri bir yol olmaktadır. Yani aslında bakarsanız analitik düşünme süreci içerisinde tek yol yok. En iyi yol var. Ee, birden fazla yol olabilir çünkü problem, herhangi bir problem durumunda. Ee, o nedenle e, bu tür insanlar aslında birçok şeyi ortaya koyarak en iyi yolu seçmeye çalışmaktadırlar. E, bilimsel bir yöntem, uzman bilgisi ve kanıtı çok sever e, bu tür insanlar. Sürekli gerçeği araştırmak isterler. Aynı zamanda analitik tarzı olan insanlar mahremiyete ve sistematik düşünceye olan doğal bir eğilim ve başkalarıyla bir bağlantı ve duygu arasında bir çekicilik hissederler. Yani e, sistematik düşünceyle kendilerini böyle bir e, o tür yapıya bir eğilim, bir bağlantı kurmak isterler. E, bu tür insanlarla daha da iyi anlaşırlar. Yine analitik e, stile sahip kişiler teorileri, kavramları ve analizleri tercih ederler. Daha sonra doğrulama ve onaylama için başkalarının desteğine ve fikirlerine bakarlar. Yani aslında bu analitik düşüncede e, var olan durumu ortaya koyduktan sonra, e, buna bir çözüm ürettikten sonra da diğer insanlarla bir e, fikir alışverişinde bulunurlar.
Ee, aynı zamanda son olarak analitik bir tarza sahip kişiler dünyayı dikkatli analiz ederler ve başarısız çalışmalarla anlaşılabilecek mantıklı bir sistem olarak görür. Başarısız çalışmaları anlaşılabilecek mantıklı bir sistem olarak görürler. Başarısızlık çok önemli burada değil. Çünkü analitik düşünmeye sahip insanlar bakın en iyi yolu bulmakta. Tek yolu değil, en iyi yolu bulmaya e, uğraşırlar. O nedenle bu süreç içerisinde başarısız olabilirler. Yani e, bu videonun başında konuştuğumuz o düşünmede hem süreç hem sonuç odaklı baktığımızda evet en iyi yolun sonucunda ürün olarak bir düşünsel sistem ortaya koymak isteyebilirler. Ama aynı zamanda süreçte de farklı farklı yöntemleri, farklı farklı e, problem çözme e, durumlarını ele alarak e, çok daha e, kendilerine uygun bir çözüm e, sürecine varmaya çalışırlar. Peki analitik düşünmeyi keşfedici sorular neler? Bunlara bakalım biraz. Şimdi yorumlama ile ilgili bazı keşfedici sorular var. Nedir bunlar? Mesela ne anlama geliyor? Ne oluyor? Bunu nasıl anlamalıyız? Mesela az önce ne dedi? Bunu karakterize etmenin, sınıflandırmanın en iyi yolu nedir? Bu bağlamda bunu söyleyerek, yaparak ne amaçlanmıştır? Bundan nasıl bir anlam çıkarabiliriz? Bunu her şeye söyleyebilirsiniz bakın. Yani diyelim ki e, herhangi bir ürün üretim süreci içerisinde veya herhangi bir meyve üretimi süreci içerisinde veya bir eğitim sistemi içerisinde veya herhangi bir e, fabrikada bir e, proses yönetirken bunları e, konuşabilirsiniz, sorabilirsiniz. Ne oluyor? Ben bunu nasıl anlamalıyım? Neler yapabilirim? Yani bunu yorumlama amacıyla bu tür soruları kendimize soruyoruz. Aynı zamanda analiz yapma amacıyla da şu tür soruları kendimize soruyoruz. Mesela bu iddiada bulunmanın nedenleri nedir? Niye böyle bir şey söyledin? Karar ne iddia ediyorsun? Kararın ne? Neden öyle düşünüyorsun? Olumlu ve olumsuz argümanlar nelerdir? Ben bunları bileyim ve ona göre e, analitik düşünme becerimi konuşturayım ve bunlara göre karar vereyim. Bu sonucu kabul etmek için hangi varsayımları yapmalıyız ve bunu söylemenin temel sebebi nedir? Niye böyle söylüyorsun? Gibi sorular aslında analiz etmek için e, kullanılan yöntemlerdir. Peki e, burada yine bir çıkarım basamağına uygun bir e, soru öbeği var. Bakın görebiliyorsunuz. Şimdiye kadar bildiklerimizi göz önüne alındığında hangi sonuçlara verebiliriz? Neyi göz ardı edebiliriz? Bu kanıt ne anlama geliyor? Bu varsayımı terk etsek işler nasıl değişir? Bu soruyu çözmek için hangi ek bilgilere ihtiyacım var? Bunlara inandıysak ileriye gitmemiz için bunlar ne anlama gelirdi? İşleri bu şekilde yapmanın sonuçları nelerdir? Henüz keşfedemeyeceğimiz, keşfedemediğimiz bazı alternatifler nelerdir? Her seçeneği değerlendirelim ve bizi nereye götüreceğini görelim. Öngörebileceğimiz ve görmemiz gereken istenmeyen sonuçlar var mı? Bu tür soruları yine kendimize sorabiliyoruz. Yine aynı zamanda bakın bu iddia ne kadar inandırıcı, bu kişinin iddia ettiğine neden güvenebiliyoruz? Bunlar değerlendirme basamağına yönelik sorular. Bu argümanlar ne kadar güçlü? Gerçekleri doğru biliyor muyuz? Mesela E, şu an bu gerçekleri doğru biliyor muyuz sorusunu cevaplamak için bile bakın e, birçok şeyi aslında analiz et, edip gerçekten yorumlamış olmamız lazım. Yani biz değerlendirme yapıyorken işin doğrusunu, yanlışını, her şeyiyle verileri doğru bir şekilde toplamış ve analiz sürecini yürütüyor olmamız gerekiyor. Şimdi bildiklerimiz göz önüne alındığında sonucumuzdan ne kadar emin olabiliriz gibi soruları kendimize yöneltebiliriz.